Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde beklediğimiz itiraf sonunda geldi. Baran Dilan'a onu ne kadar çok sevdiğini söyledi ve yeni bölümde el ele tutuşacaklar. Gelecek bölümlerde inşallah Dilan'ın da tıpkı Baran gibi açılmasını ümit ediyoruz ve sezon finaline kadar artık ikilinin mutlu mesut bir şekilde e, hayatlarına devam etmelerini, bu boşanma olayının artık gündemden kalkmasını ümit ediyorum ve olmayacağını düşünüyorum ben. Peki yeni sezonda neler olacak? Muhtemelen Baran ve Dilan'ın bir çocuğu olacak diye tahmin ediyorum. E, Dilan Baran'dan hamile kalacak ve Azade'nin de gelecek sezondan itibaren Dilan'la Baran'la uğraşmaktan ziyade işte Gül ve Fırat, e, Cihan ve Sena vesaire onlarla uğraşacak. Hatta Berivan teyzenin de gelecek sezon konağa gelebileceğini düşünüyorum. Hasan'ın da bütün yaptıklarının ortaya çıkacağını ve Kudret Bey'in ayaklandıktan sonra Hasan'ın aslında ailenin tek düşmanı olduğunu herkese ilan edeceğini ve Hasan'ın cezaevini boylayacağını düşünmekteyim. Gül ve Fırat ikilisine gelirsek gelecek sezon onları yine ayırmaya çalışacak biri olacak ve biz o kişinin Hasan'ın eşi olabileceğini düşünüyoruz. Hasan'ın eşinin önümüzdeki sezon ortaya çıkabileceğini ve yeni kötü karakterinde Hasan'ın eşi olabileceğini düşünmekteyim. Hem Hasan'ın intikamını almaya çalışacak hem de Gül'le Fırat'ın mutlu olmasını istemeyecek. Yani bu bir tahmin. Şimdiye kadar Hasan'ın eşiyle alakalı hiçbir şey göremedik ee, ve belki de önümüzdeki sezon onun eşini e, işte Fırat'ın e, bundan sonra Hasan değil de annesi tarafından Gül'le arasının bozulabileceğini düşünüyorum. E, bilmiyorum, benim aklıma o geldi. Sizin aklınıza neler geliyor lütfen paylaşın. Derya'nın da gelecek sezon olmayacağını biliyoruz. E, muhtemelen Baran ve Dilan çiftinin de e, ay, hani onları ayırabilmek için yani illaki aralarında bir kötü bir şey olacak ve o kötü şey her neyse bir kadın olacak. E, o kadının da işte Serap vardı mesela. Serap gündemden çıktı. E, muhtemelen yine yeni bir karakter diziye dahil edilecek ve Baran'la e, Dilan kızımızın arasını açmaya çalışacak. Dilan'ın kimin kızı olduğu gerçeği, e, yani e, Seyit ve Hanife'nin kızı olmadığını biliyoruz hepimiz. Ama asıl annesinin, babasının kim olduğunu henüz bilmiyoruz. Ve e, bunu Baran'ın öğrenebileceğini, yani yeni sezonda Dilan'ın aslında Seyit ve Hanife'nin kızı olmadığını, e, onun ailesinin bambaşka biri olduğunu öğreneceğini ve bunu Dilan'dan gizleyebileceğini düşünmekteyim. Dilan da bunu gizlediği için yine Baran'la arasını açabilir. Yani e, işte bunu biliyordun, bana neden söylemedin, böyle bir şeyi benden neden gizledin diyerek e, Baran'dan küsebilir arkadaşlar. Çocuklarının ismi ne olsun diye sormuştuk. İşte e, Yağmur yazan var. Kız olursa Yağmur olsun, erkek olursa Bora olsun diyen var. İşte kimisi Ayten koysunlar demiş ama ben hani e, Baran'ın annesi olduğu için Ayten ismini çok düşünmedim. Yani Baran ona her seslendiğinde aklına yine annesi gelecek. Hatırlarsanız ilk bölümlerde e, Dilan her fırsatta annelerden falan işte annelik duygusundan bahsederken hep Baran'ın aklına annesi geliyordu. O yüzden hani Ayten ismi bilmiyorum, bana çok cazip gelmiyor. E, lütfen sizin de fikirleriniz varsa paylaşın. Yeni videomuzda e, sizin de fikirlerinize yer verelim. Dediğim gibi boşanma olmayacak, hiç merak etmeyin. E, Gül ve Fırat'la da alakalı şöyle bir düşüncem var. E, muhtemelen e, yeni sezonda kadar hani bu sezon içerisinde Gül ve Fırat'ı yine mutlu mesut bir şekilde devam ettirecekler. Ancak gelecek sezon az evvel de belirttiğim gibi e, Hasan'ın eşi dizeye dahil edilebilir ve e, o noktada e, onları ayırmak için bu sefer de görevi kendisi devralabilir. Cevdet ve Cevriye'ye gelirsek Yağmur'un e, muhtemelen bu sezonda e, Yağmur'u evlatlık edinemeyecekler. Belki yeni sezonda Cevriye'nin hamile kalabileceğini, işte tüp bebek olsun ya da farklı bir tedavi yöntemiyle e, Cevriye'nin hamile kalabileceğini ve onların da bir çocuğu olacağını düşünüyorum. İnşallah, yani bunu ümit ediyoruz. Zümrüt'e gelirsek Zümrüt'ün e, işte evlenecekken, tam Ali ile evlenecekken e, Ali'nin yurt dışı mevzusu oldu. Zaten Ali'nin de diziden ayrıldığını biliyoruz. E, Zümrüt'ün önümüzdeki sezonda acaba e, Kerem'le bir ilişkisi olabilir mi? Herkes Cihan'la olsun diye ilk başlardan bu yana Cihan ve Zümrüt birlikte olsun demişti ama Cihan'a Sena'yı getirdiler e, ve Sena devam edecek e, yeni sezonda. Zümrüt'ün de acaba konağa geldiğinde Kerem'le tanışması falan olabilir mi? Yani e, muhtemelen Dilan'ın yanına sık sık gidip gelecektir Zümrüt bu süreçte ve belki de Kerem'le tanışıp bundan sonraki sezon, yani yeni sezonda Kerem ve Zümrüt'ü yan yana görebiliriz. Bakalım neler olacak. Hakikaten yeni haftayı, yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Önümüzdeki hafta yine e, muhtemelen e, devam edecek dizimiz ama yakın zamanda sezon finali olacak. Sezon finalinde nasıl olacağına dair bir tahmininiz varsa yorumlarda belirtin. Yeni videolarımızda hem yorumlarınıza yer verelim hem de konuşalım, tartışalım istiyorum. Hızlı bir şekilde yorumlara yer vereceğim arkadaşlar. Bayağı bir yorum var çünkü. Hemen okuyalım. yüz otuz beşinci bölümü görmek <laughs> istiyorum demiş de göremezsin. Çünkü henüz yayınlanmadı. Ee, seni seviyorum evlat. Çok güzel anlatıyorsun. Çok güzel yorumluyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Allah şifa versin demiş bir arkadaşımız da. Bütün iyi dilekleriniz için, bütün e, güzel mesajlarınız için ayrıca teşekkürler. İyi ki Berivan teyze var. Selamlar herkese. E, beklediğimiz bölümler geldi. Selam abi, Allah şifa versin. Babalar ve anneler hiçbir zaman hasta olmasınlar. Dualarımız her zaman sizinle. Benim de duam hep sizinle. İnşallah Allah ayağınıza taç değdirmesin. Sizler de hiç hasta olmayın. Amin.
Ee, selam abi. Cevriye bence hamile olduğu için başı döndü. Benim gibi düşünüyor musunuz? Evet, e, az evvel ondan bahsettim. Hani e, yeni sezonda onun hamile olabileceğini düşünmekteyim. Selamlar herkese. E, Baran ve Dilan nasıl dağılıyorlar? Size mutluluklar. Teşekkür ederim. Aynen öyle. Bu arada Cevriye'nin başının dönme sebebi e, hani o e, görevlinin e, Yağmur'u ver- vermeyeceğini söylemesinden dolayı da olabilir. İkisi de çok mutlu oldular. Mutluluk gözyaşları döktüler. Berivan teyze Allah razı olsun ancak sen yaptın bunların işini. Baran açıldı Dilan'a, ben de çok mutlu oldum. Dilan Baran boşanmasınlar, çok mutlu olacaklar. İkisi de çok seviyorlar birbirlerini. Ee, şimdi gel pazartesiyi bekle demiş bir arkadaşımız. Dilan Baran boşanmasın, kıyamam Baran'a demiş. Yine aynı arkadaşımız. Ee, bu diziyi gerçekten seviyorum ama neden bahsettiğini anlamadığım için üzgünüm. Yabancı bir arkadaşımızın çeviri yaptık. Yani hani elimden geldiğince tane tane anlatmaya çalışıyorum ve altyazının da düzgün olması için e, elimden geleni yapıyorum. Çeviri oluyor mu bilmiyorum. Hani bazı dillere çeviri oluyor ama bütün dillere olmuyor ne yazık ki. Berivan teyze olmasa büyük aşk bitiyordu. Çok şükür Berivan teyze var. Cevriye hamile bence. Ee, nihayet Baran sonunda e, aşkını itiraf etti. Berivan teyze çok sağ ol. Ee, Baran açıldı. Selam, ben Azerbaycan'dan yazıyorum. Bu seriali çok seviyorum. İstiyorum ki Dilan Baran'ın çocukları olsun. Hadi inşallah e, birlikte olsunlar demiş yine başka bir arkadaşımız. İnşallah o dilekçeyi biri çalar, ortadan kaybolur. Dilan Baran boşan, Dilan ve Baran boşanmasın, evlilikleri gerçek olsun. Allah şifa versin demiş. Çok teşekkür ederim. Ağzının payını verdi Azade Hanım'a Berivan teyze. Aynen öyle. Dil-, e, Dilan Baran boşanmasın, Kudret Bey iyileşsin. Berivan teyzeden Allah razı olsun. İki seveni kavuşturdu. Berivan teyzeden Allah bin kere razı olsun. Azerbaycan'dan izliyorum. İnan ki benim ahırıma çıktı bu dizi. Çok sevindim demiş. Azerbaycan'dan izliyorum. E, Medine Bağ Bela. Ne demek bilmiyorum. Çok geçmiş olsun. Lütfen dikkat edin. Bizi bilgilendirin. Bize lazımsınız demiş. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. E, selam Azerbaycan'dan. Güzel dizi ama Baran'la Dilan koçalttı bizi. Dizimen arkadaşım Baran'la Dilan'ın bebeği olsun istiyorsun da bunlar daha birlikte e, olmadılar. Nasıl olacak? Ah Baran, aşkın için e, her şeyi oldun. E, sen Sena'ya ha, tasarımcı oldun, ressam oldun. İnşallah baba da olursun. Hadi inşallah. Selam dizimen arkadaşım. Hayırlı bayramlarınız olsun. Teşekkürler size. Sonunda Baran içindekileri söyledi ama bu Dilan inşallah kabul eder aşkını, dediğiniz gibi olur inşallah. Berivan teyzeden Allah razı olsun. Berivan teyze e, o kadı, o cadının nasıl kardeşi olur? Berivan teyze bir tane teyzelerin teyzesi, canım Gül ve Fırat'ı çok seviyorum demiş yine bir arkadaşımız. Konağı terk etmeleri gerekiyor Azade ve Hasan'ın yaşama, yaşamasına izin verilmemeli. Altyazılar nerede demiş. Valla elimden geldiğince e, tane tane konuşuyorum. İnşallah altyazı oluyordur. Siz de çok güzel yorumluyorsunuz. Ağzınıza sağlık. Artık Dilan da söylesin aşkını. Azerbaycan'dan yazıyorum. Severek izliyorum.
Ee, beni öldürdü bu dizi demiş. Ee, aman Allah korusun, kimse ölmesin. Helal olsun Berivan teyzeye demiş. Şimdi gel pazartesiyi bekle. Oh be nihayet. Ee, Baran Bey'im e, ahir ki kalbindekini Dilan'a anlattı. Dilan anlayarak şok oldu. Sağ olsun Berivan teyze iki aşkın arasını düzeltti. Çok sevindim Kudret Bey'in iyileşmesine. Güzel anlattığınız için sağ olun. Sesinize, emeğinize sağlık. Sizi de Allah korusun demiş. Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. Baran demiş bir arkadaşımız da. Çiçekler nerede? Dilan kurutup saklıyordu. Bu dizi garibe önemli yerleri göze sokmuyorlar hala. Dilan'ın kuyuya düşmesini, Derya'nın itmesi hala. Evet, ne yazık ki bazı şeyler hep gizli kapaklı kaldı. Güzel bir bölüm oldu. Dilan da artık aşkını itiraf etsin. Abi iyi günler. Allah şifa versin. İnşallah hiç hasta olmayın. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ee, olmasın şaşarım. Aman konuyu bu ikilinin üzerinden gitsinler. Selamlar, iyi günler Berivan teyzeciğim. Size teşekkür ediyorum. Aferin Berivan teyze, çok sağ ol. Allah sizden razı olsun. Çok güzel anlatıyorsunuz. Bir tek sizin yorumunuzu e, ahirince, ahiracan dinlerim demiş. Azade'nin suratını heyecanla bekliyorum. Berivan'ın tırnağı olamaz. Torunları inşallah babaannesinin yüzünü görse artık. Şükür bugün rahat nefes aldık. Dilan kendi kafasına düşündüklerinde Baran'ın konuşmasını duymuyor. Berivan teyze çok teşekkür ederim demiş başka bir arkadaşımız da. Vallahi Berivan teyzeyi çok <laughs> seviyorum demiş. Helal sana Berivan teyze. Baran o ağlama neydi oğlum, öldüm bittim ama neyse ki söyledi. Oh be, bir de Dilan anlasa da söylese ne iyi olacak demiş. Bayağı yorum var, okuyacağım hepsini. Azade cadı değil aşiret hanım ağa. Berivan görmüş oldu Berivan'la Azade'yi. Aferin Baran'a, sonunda aşkını itiraf ettin. Dilan adama nasıl cevap verdin bu kadar güzel seven bir aşığa. Helal halay çekiyorum, <laughs> gelen var mı? Ha, hala halay çekiyorum demiş. Oh ne güzel yaptın. Ee, anahtarı sakladın. Ben be, e, bebekten vazgeçtim. Birbirlerini sevdiklerini yanlış anlamadan devam etsinler. Yeter. Senaristlere teşekkür ediyoruz. Bizleri bu heyecanı yaşattığınız için. Helal olsun Berivan teyzeye, ne yaptı ne etti bunları bir araya getirdi. Son sahneye kalbimi bıraktım demiş. Kıyamam Baran anahtarı buldu. Dilan gitmesin diye sakladı. Selam güzel sesli oğlum. Allah sana şifa versin demiş. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ben başından söylemiştim ilk itiraf Baran'dan gelecek diye. Aynen öyle. Yağmur Cevdet Cevriye meraklı değil, Baran'la Dilan'ı konuş demiş. İyi ki Berivan teyze var. Onun sayesinde Baran aşkını itiraf etti. Berivan teyzeden Allah razı olsun. İki seveni ayırmaya izin vermedi. Çok muhteşem bir sahne, dizi hiç bitmesin. Merhaba dizimen, nasıl oldunuz? Umarım iyisinizdir demiş. İnşallah iyi olacağım. Daha iyiyim. Bir iğne yaptım. Ee, hafiften böyle düzeldim ama ha- hala sağ tarafıma vuruyor yani. Berivan teyze topundan <laughs> vursaydın keşke demiş. Yani sağ tarafından vuruyor deyince Yorum da iyi denk geldi. Ee, ya aman kimse ölmesin de herkes e, zaten Azade'nin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. İnşallah gelecek bölümlerde Hasan'ın da yaptıkları ortaya çıkacak. Şükürler olsun Allah'ım Baran içindekileri dile döktü. Berivan teyze sen bizim her şeyimizsin. Dilan ya demiş başka bir arkadaşımız. Azade çatla patla cadı. Baran ve Dilan mutlu oldu. Selam abi, çok tatlılar. Yüreğim parçalandı onları böyle görünce. Ee, bir de çelik elime bir de su gör. Ona ne yapacağım? Ne onunla ne de ki bize hiç yazdı gelmiyor. Biraz garip bir yorum olmuş. Son yorumdu bu arkadaşlar. Bütün yorumları okudum. Sizin de yeni sezona dair fikirleriniz varsa lütfen bu videonun altında yorum olarak paylaşın. Yarınki videomda değerlendirelim, konuşalım. Yorumlar buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz uzun oldu. Bayağı bir yorum vardı ve hepsini okumak istedim. Kusura bakmayın şimdiden. Başınızı şişirdiysem affola. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi dilekleriniz için, güzel dilekleriniz için ayrıca teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.